Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün sizlerle beraber İtalya Türkiye maçını oynayacağız. Biliyorsunuz Euro iki bin yirmi başlıyor ve ben de sizlerle beraber bu Euro iki bin yirmide sizlerle beraber her maçı sunmaya çalışacağız. Hemen hemen günde bir maç diye anlaştım bu kanalla. Tabii ki şaka bir yana, dualarımız Türkiye ile, milli takımımızla, bizim çocuklarla dualarımız.
And good evening on what is a perfect night for football.
İnşallah şampiyon oluruz.
The floodlights shining down on the players as we speak.
Tabii ki de zor, biliyoruz. Her maç zor. Hiçbir takımı kolay görmüyoruz.
My name is Derek Ray. With me in the commentary position is the Arsenal legend Lee Dixon.
Hiçbir takımı da zor görmüyoruz çünkü biz de çok iyiyiz. İyi bir jenerasyon yakaladık.
And we're fully convinced this game will live up to its billing. It's Italy versus Turkey.
İtalya mı Türkiye mi? Bu maç çok önemli.
Yeah, great to be here. How lucky are we, Derek? We get paid for this.
Lorenzo Insigne ekranlarda.
Astonishing, really. Looking forward to a fabulous game. I'm sure the fans are too. Should be great.
Önce İtalyanların, sonra bizim milli marşımız. Hadi bakalım. Ve İstiklal Marşımız. Dileriz bu İstiklal Marşı finale kadar hep çalar. Finalde de çalar.
The lineup then for the hosts.
Donnarumma kalede.
Well, there's no great mystery, is there? We know normally how they're going to play, and it's all about applying as much pressure as possible.
İtalyanların ilk on biri Spinazzola, Florenzi, Chiellini, Bonucci defans attı orta sahada.
Lee, can we anticipate seeing more of the same today?
Verratti, Nico Barella ve Jorginho var.
Yeah, absolutely, Derek.
Sağda Bernardeschi, solda Insigne, forvette Ciro Immobile.
If you're really good at something, then why not? They're very good at this. All the team members have bought into this style of play. One player slacks off and it all falls apart, though.
Türkiye'nin ilk on birini de göreceğiz şimdi. İtalyanlar turnuva öncesi fotoğrafını çektiriyor. Ve millilerimizin fotoğraf, fotoğrafı. Kaptan Burak arkada. Uğurcan Çakır kalede. Sol bek Umut Meraş, sağ bek Zeki Çelik savunma attı. Çağlar ve Merih Demiral. Orta alanda Okay Tekli oynuyor. Ozan ve Orkun. Bu ikili olacak. Kenan Karaman sağda, solda Hakan, forvette Burak Yılmaz ve Euro iki bin yirmiye başlayan düdük geldi ve maç başlıyor.
And now they get the ball rolling.
İki takıma da başarılar diliyoruz. Verratti. Verratti baskımız var. Burak bravo. Kenan geldi aldı.
Given away by Verratti.
Hızlı çıkmak istiyor Kenan. Pasını aktardı. Ozan. Ozan'ın pası. Burak. Çıkamadı oradan Burak.
Really getting stuck in.
Chiellini.
Lorenzo Insigne. Bir kafa Zeki Çelik. Merih Demiral.
Umut Meraş.
Umut Meraş. Hakan. Hakan bir çalım.
Plenty of running room in the wide position.
Hakan geliyor. Hakan Çalhanoğlu. Hakan baktı arkadaşının alnına.
Chance to cross.
Hakan. Hakan vuruyor.
Oh, a tremendous block.
Savunmadan seken top.
And a throw-in forthcoming.
Touch. Hakan, Orkun.
Çalhanoğlu.
Hakan'ın pası Umut Meraş. Umut'un pası Okay.
It's with Yokuslu.
Okay bıraktı. Orkun. Orkun'dan pas Umut Meraş.
Umut. Burak Yilmaz.
Burak.
Well, they're keeping their opponents moving and guessing.
Umut bir kez daha Çağlar aldı. Pas yapıyor millilerimiz. Çağlar. Umut Meraş.
Yilmaz.
Burak. Orkun. Orkun'un pası Merih Demiral.
Merih Demiral.
Merih bakıyor. Merih iyi de geldi. Merih vuruyor dışarıda.
Firing it towards goal.
Merih Demiral.
Well, for power, ten out of ten. For placement, maybe eight.
İyi geldi Merih Demiral. Florenzi.
Bonucci.
Bonucci baskı var hemen. Jorginho, Bonucci. Florenzi bir kez daha Bonucci mi?
Florenzi on the ball.
Florenzi yanındaki arkadaşı Jorginho.
Jorginho.
Bonucci. Okay girdi araya.
Well, it truly is a pleasure to be in the commentary position when Ciro Immobile is out there on the stage.
Bravo çocuklar. Orkun. Orkun baktı. Orkun. Orkun'dan geriye Umut Meraş.
What do you think we'll get from him in this game, Lee?
Umut'tan Çağlar.
Well, his ability on the ball is second to none. Just watch how close he keeps the ball to his feet.
Çağlar'dan Merih Demiral. Merih.
He lures defenders in, then the quick turn of pace and he's away from you.
Merih Demiral. Kenan.
Brilliant player.
Burak. Zeki Çelik. Kenan havadan bir pas denemesi.
Well, it looked highly promising, but they got nothing out of it.
Verratti. Immobile. Zeki Çelik de orada. Hemen mevkisine dönüyor Zeki Çelik.
Bonucci. Barella has it.
Nico Barella orta alanda karşılıyoruz.
Ciro Immobile.
İtalyanları Ozan Tufan geldi aldı.
Losing possession a bit easily.
Ozan.
On the offensive.
Burak. Burak'tan pas Kenan'a doğru. Kenan baktı. Kenan.
Can he put them in front?
Kenan! Kaleci kurtardı.
Might still be able to do a bit of damage.
Donnarumma. Baskı var. Chiellini.
Well, it looked so threatening, but the danger averted. He's given it away.
Zeki Çelik. Zeki. Faul de geldi. Elle oynama. Chiellini İtalyanlar kullanıyor. Immobile. Nico Barella.
Barella.
Orada Umut Meraş'a şık bir çalım. Nico Barella dikkat etmemiz lazım bu bölümde.
Well, a pretty ordinary challenge.
Verratti bir kafa.
Verratti.
Merih Demiral aman diyelim. Merih uzaklaştırdı.
Just wanted to get it out of there.
Hakan. Orkun oradaydı. Giremedi araya.
Well, couldn't keep it.
Bernardeschi. Immobile. Immobile. Umut Meraş. Şık bir kontrol. Çal Orada Nico Barella. Merih Demiral. Merih'in baskısı var.
Immobile.
Çağlar. Ozan geldi bıraktı.
Wonderful tackle.
Orkun. Orkun'un pası geçer mi geçmedi?
Really good interception.
Jorginho. Nico Barella. Baskıyı arttırdı İtalyanlar. Durum sıfır sıfır dakika yirmi iki.
In a position from which they could potentially do a bit of damage here.
Ozan orada. Ozan girdi araya Ozan. Ozan'ın pası. Cengiz gel Karaman geliyor.
Kenan Karaman.
Kenan Karaman. Kenan. Kenan baktı. Kenan. Kenan baktı arkadaşlarına. Geriye çıkardı.
Cut.
Hakan! Kaleci Donnarumma.
Well kept out. And the referee has given them a corner.
Hakan Çalhanoğlu iyi de vurdu.
Hakan kullanacak korneri.
Well, they're going for the short one.
Orkun. Ozan.
Ozan Tufan.
Ozan. Buralardan golü var.
And not too far away, just a bit too much height on it.
Ve penaltı. Penaltı.
Well, the keeper's beaten.
Ozan'ın vurduğu top Chiellini'nin eline çarptı.
He's gone for precision over power. It's a good effort.
Hakem ben gördüm diyor.
Well, that could be his final rebuke, I think, and the referee's making that absolutely clear.
Ozan Tufan iyi vurdu. Chiellini'nin burada eline çarpıyor.
Well, I like that, Derek. Good refereeing. Nice and strong. Told the player exactly what he was thinking.
Burak topun başında. Haydi Burak. Haydi Burak diyoruz. Haydi Burak. Burak geliyor. Burak kaleci kurtardı.
Couldn't quite hang on.
Chiellini Donnarumma kaleci çıkardı. Burak'ın penaltısı kaçtı.
Well, they can keep possession of it now.
Jorginho Verratti. Tak bizim.
Well, Derek, creating isn't a problem. We can see that from the stats.
Dakika yirmi yedi. Kenan.
But you have to be clinical.
Ozan.
You have to put the ball in the back of the net.
Kenan bıraktı. Burak bir verkaç denemesi. Kenan aldı.
It seems like it's just gonna be a matter of time before they do.
Kenan yerden. Burak. Burak.
Take aim! Fair play to the keeper.
Donnarumma.
He really anticipated that moment of subtlety.
Well, he came off his line. He gave the space behind, but what a good save in the end.
Chiellini. Chiellini baskımız devam ediyor. Burak'ın baskısı var.
Leonardo Spinazzola.
Spinazzola en geriye. Burak oraya kadar koşmadı.
And with Donnarumma.
Geride bekliyor Leandro Bonucci.
Jorginho.
Jorginho uzun bir top. Merih Demiral oradaydı. Immobile kafayla.
And sloppy in possession.
Çağlar. Zeki Çelik yerden bir pas denemesi. Berat araya girdi. Baskımız devam ediyor. Barella. Jorginho. Orkun giremedi araya.
Federico Bernardeschi.
Bernardeschi orada.
Well, that's how to break the spirit of the attacker.
Umut Meraş. Baskımız devam ediyor. Merih Demiral kafayla kalecisi Uğurcan Çakır'a. Uğurcan. Merih. Burak.
Burak Yilmaz.
Tek top Orkun. Orkun'dan Burak'a.
It's with Burak Yilmaz.
Burak. Burak'ın pası Kenan'a doğru. Kenan yetişebilecek mi? Kenan. Kenan yetişti.
I must say, this looks promising.
Kenan. Kenan.
Veering in field here.
Kenan bakıyor ona. Kenan vuruyor.
And still a chance.
Donnarumma. Baskı var. Out.
Well, with regard to Lorenzo Insigne's performance, this is not the display he would have scripted beforehand, Lee.
Lorenzo Insigne verimsiz gün olarak adlandırıldı.
Well, as we can see with the movement he showed today, I think I could mark him, and I'm fifty-five.
Bu maça özel. Florenzi.
Too much waving of arms and blaming of others. His team needs a winner, and he's their main man.
Florenzi. Florenzi. İyi de geldi Florenzi. Dikkat etmemiz lazım.
Good pass.
Bernardeschi bomboş. İçeride Çağlar var.
Loves to attack from the wide areas.
Immobile var. Bernardeschi. Insigne de girdi şimdi ceza sahasına.
Oh, he's through here.
Bernardeschi yerden Merih Demiral.
A very timely interception.
Okay. Orkun baskımız devam ediyor derken İtalyanlar baskı kurdu mu bırakamıyor bir türlü. Ozan Tufan girdi araya. Ozan faul olması lazım.
Magnificent challenge to win it back.
Hakem devam dedi. Insigne baskı var.
Verratti.
Verratti. Verratti bakıyor. Verratti. Okay. Zeki Çelik.
Yilmaz.
Burak. Penaltı bekliyor İtalyanlar.
Well, you can tell what the fans think of that decision.
Kenan Karaman.
They're certain it should have been a penalty.
Kenan geliyor. Kenan dribbling halinde. Kenan baktı. Kenan topu çekti. Geriye doğru. Burak. Burak vurabilir, vuramadı.
Bonucci doing the blocking.
Kenan.
And he did what he had to do defensively.
Zeki Çelik'te kaldı. Okay. Merih Demiral. Çağlar.
Söyüncü.
Al dedi Orkun'a, bir kez daha Çağlar.
Kökçü.
O da katıldı hata.
Söyüncü has it.
Hakan. Hakan kaleye de baktı.
Definitely look as though they want to make this go here.
Hakan! Donnarumma için rahat pozisyon.
The keeper was never likely to be in Trouble then. And the fourth official confirming that we'll have one additional minute.
Leandro Bonucci. Jorginho.
Ciro Immobile.
Baskı devam ediyor. Ciro Immobile. Immobile.
And a good-looking ball.
Lorenzo Insigne. kırk beş artı bir. Son atak diyebiliriz. Lorenzo Insigne. Merih Demiral orada.
Really important tackle.
Çağlar uzaklaştırdı ve ilk yarının sonucu sıfır sıfır.
And there it is, the half-time whistle.
Gol yok. Şut olarak biz üstünüz. Baskı olarak İtalyanlar üstün. İyi bir ilk yarı geçirdik. İki tarafta iyi bir ilk yarı geçirdi diyebiliriz. İkinci yarıya değişiklik yapmadan başlıyor iki takım da. Burak'la ikinci yarı başlıyor.
Plenty to consider based on what we've seen so far as the second half begins.
Orkun. Hakan. Şık döndü Hakan. Hakan geçemedi orada Hakan.
Went in strongly, decisively.
Baskı devam ediyor. Nico Barella.
Jorginho.
Jorginho.
Verratti.
Verratti.
Ciro Immobile.
Immobile. Immobile önü bomboş.
Oh, what an opportunity.
Immobile dışarıda.
Looked as though he was in, but credit to the defender, Lee.
Out.
Yeah, he hassled him, made his hurry shot there.
Immobile rahat vurmasına izin vermedik. Merih Demiral. Çağlar.
Kökçü.
Orkun orada. Orkun.
It's with Burak Yilmaz.
Burak. Burak'ın pası Kenan'a doğru. Kenan.
Still pushing for that goal that would see them forge ahead.
Kenan bir son denemesi. Orada faul kazandık.
And the referee blows for a foul.
Dakika elli. Hakan kullanacak. Önemli bir nokta. Hakan ortayı açtı.
Played in there.
Ozan orada vuramadı.
Intercepting it intelligently.
Florenzi. Baskı devam ediyor. Verratti.
Spinazzola.
Spinazzola. Ozan baskı devam ediyor. Taç İtalyanların.
It has gone over the touchline for what'll be a throw-in. Well, he's got a few things right in this first half, but not everything.
Immobile.
Well, it's not been a great first half of football as far as he's concerned.
Dikkat çeken oyuncu şu anda İtalya'da.
He seemed a little bit sluggish to me, Derek.
Insigne döndüğü gibi baktı arkadaşlarının dağılımına.
Easy for the back line to pick him up.
Dikkat etmemiz lazım.
Needs more movement.
Zeki Çelik orayı kapatmaya çalışıyor. Zeki orada.
A foul it most certainly was.
Doğru bir hamle çünkü çok hızlı Insigne.
Free kick given.
Tabii şimdi dikkatli olmamız lazım.
And time for the change now.
Bernardeschi oyundan çıkıyor. Dominic Berardi oyuna dahil oluyor. İtalya'da Lorenzo Insigne kullanacak. Insigne bir kafa Jorginho.
Delivered into the box. Well, he couldn't get the header on the target, but robust defending.
En net pozisyon diyebiliriz maçtaki. Jorginho bir penaltı kaçırdık, onu da hatırlatalım. Burak'ın kaçırdığı penaltı. Merih Demiral.
Kenan Karaman.
Kenan. Kenan dönebilir, dönemedi. Kenan bakıyor. Kenan Karaman.
Plenty of room in the wide area.
Kenan geldi. Kenan bıraktı. Ozan'a doğru. Ozan yerden Hakan'a.
Has someone to play it to.
Burak. Vur Burak.
Still danger here.
Savunmadan sekti.
Blocked by Bonucci.
Hakan bir orta.
We've seen it before.
Bir kafa Orkun.
In it goes! The goal for one nil, and that changes the dynamic.
Gol geldi. Bizim çocuklar bir sıfır önde. Orkun Kökçü. Orkun'un golü.
Well, Derek, as we see it again, it's a big mistake.
Burak vurdu, savunmadan döndü.
You try to teach youngsters not to get caught in possession and be aware of what's around you.
Hakan şık bir orta. Orkun bomboş. Top ağlarda.
He has no clue, and he pays the price.
Turnuvanın ilk golü Orkun'dan geliyor.
one nil then.
Dakika elli dokuz. Jorginho pas yapıyor İtalyanlar. Verratti.
Barella.
Barella baskı devam ediyor. Orkun oradaydı. Nico Barella geliyor.
Decent progress with the ball at his feet.
Barella.
Still behind, but the pressure mounting.
Barella, Ciro Immobile. Immobile yerden Zeki Çelik orada.
Did look as though they might be onto something for a second or so.
Şık bir müdahale. Merih. Ozan. Zeki ile geliyor Türkiye. Zeki Çelik. Kenan Karaman.
Beautifully weighted ball.
Kenan geliyor. Kenan bakıyor. Kenan içeride. Burak da var. Kenan yerden.
Well, that is how to nullify the opposition.
Bonucci. Spinazzola. Chiellini uzun bir pas. Kafa gelir mi?
Ciro Immobile.
Gelmedi. Nico Barella.
Now with Jorginho.
Umut Meraş hemen görev bölgesine dönüyor. Zor bir pozisyon.
So a throw in here.
Taç. Kenan. Ozan. Zeki Çelik. Kenan. Kenan. Kenan bugün çok etkili Kenan. Yine geçti Kenan.
Useful looking position, you've got to say.
Kenan Spinazzola'ya sürekli geçiyor. Insigne de Zeki Çelik'e sürekli geçiyor.
And now they have the ball back.
Bu arada bir top kaybı. Orada Spinazzola.
Spinazzola. On to Jorginho.
Immobile. Baskı devam ediyor Jorginho.
Excellent ball over the top.
Arka taraf Dominic Berardi. Berardi baktı. Berardi. Berardi vurdu.
Able to get his body in the way.
O, Okay çıkamadı oradan. Umut Meraş. Berardi.
It's still there for him.
Berardi. Yine Çağlar.
Another block.
Umut Meraş çıkamadı oradan.
Oh, is he going to be punished here?
Yine Çağlar.
Just couldn't get it through.
Florenzi. Şut dışarıda.
Well, from a seemingly impossible angle, not far away
Değişikliklerimizi yapalım artık. Halil Dervişoğlu, Yusuf Yazıcı ve Cengiz Ünder oyuna dahil olacak.
at all.
Oyundan çıkan isimler Kenan Karaman, Ozan Tufan
Well, he thought he had a decent chance to score. I'm not sure his teammates did, though, but a little bit unlucky.
ve Burak Yılmaz. Uğurcan Çakır'la tekrardan kale vuruşunu kullandık. Oyun başladı. Merih Demiral.
Yazici.
Yusuf. Yusuf yerden bırakır mı? Cengiz'e doğru. Cengiz geliyor.
Space on the flank.
Haydi Cengiz. Cengiz baktı.
Ünder.
Cengiz çekti. Cengiz!
But it can't get all the way through.
Bonucci. Bonucci, Cengiz'in de bir baskısı var. Cengiz orada.
Struggling to keep the ball.
Bonucci aldı o topu gidiyor.
Well, the host dominating possession.
Verratti.
It really has been impressive.
Yerden bir pas Lorenzo Insigne.
They're using that possession well as well, creating openings, testing the defence.
Bir pas daha Ciro Immobile.
Surely they will get back on level terms soon.
Insigne, Insigne, Insigne bakıyor. Merih Demiral. Bir pas daha geçer mi?
Can he finish?
Barella. Orada sert bir müdahale.
Wonderful block. The goalkeeper in charge of the situation.
Berardi, Uğurcan. Bravo Uğurcan. Bravo Uğurcan.
Trailing as they are, they must make good use of this corner.
Well, the crowd are doing their bit. Can the players do theirs?
Berardi vurdu, Uğurcan çıkardı.
They need an equaliser.
Locatelli.
And he's fired over the corner.
Bir kafa Immobile. Okay. Son anda bir müdahale daha.
Just couldn't capitalise there.
Korner. İtalyanlar baskıyı arttırdı. Verratti paslaşarak kullandı.
Favouring the short one.
Lorenzo Insigne. Umut Meraş orada. Çıkmadı o top. Hakan. Bir gol daha atalım, bitsin bu maç. Haydi çocuklar. Yusuf. Yusuf'la geliyoruz. Yusuf. Cengiz bomboş geliyor.
And it's a quality pass.
Cengiz geliyor. Gol de mi geliyor?
Is it going to be
Cengiz baktı. Cengiz geliyor. Gol de geliyor.
a goal to increase their advantage?
Cengiz Ünder. Cengiz attı.
It's a two-goal lead now.
Cengiz attı, iki sıfır oldu. Türkiye iki sıfır yaptı. Euro iki bin yirmide ilk maçta iki sıfır yaptı Türkiye.
Well, let's look at this again.
Harika bir pas.
Magical football on the break.
Cengiz geliyor. Gol de geliyor dedik.
Surprise is the key. And when he gets through to the keeper, he just smashes it past him and gives him no chance to think.
Cengiz'in şutu top ağlarda. iki sıfır.
A lovely finish.
Cengiz Ünder.
It's going their way, two nil.
Böyle maçlarda sonradan oyuna girerek hızını kullanıyor Cengiz. Bu maçı çok istediğini söylemişti.
Ten minutes left for play in this match.
Bir yıldır İtalya maçı için hazırlanıyorum demişti Cengiz Ünder. Zeki Çelik'in baskısı var.
Spinazzola.
Spinazzola. Baskı var.
Locatelli with it.
Verratti. Tabii ki bu tarz maçlarda gol averajı da önemli.
Florenzi.
Biliyorsunuz en iyi üçüncülük. En iyi üçüncü olan dört kişi takımdan, e, gruptan çıkacak.
Immobile. It did appear that they might be onto something, but not so.
Onlar da toplanan puanlar ve averajlarla belli olacak. O yüzden gol yemememiz lazım. Üçüncü oluruz demiyorum ancak olabilecek her şeye hazırlıklı olmamız lazım.
Yazici. It's with Cengiz Ünder.
Cengiz. Cengiz bıraktı. Zeki Çelik.
Fruitful looking attack.
Zeki içeride iyi isimler var.
Chance to cross.
Halil Dervişoğlu vuramadı.
Well, thumped clear.
Okay. Merih Demiral.
Merih Demiral.
Çağlar da geldi yarı sahaya kadar.
Söyüncü has it.
Çağlar yerden Halil Dervişoğlu çekti topu Halil.
Chance to do damage.
Halil vuruyor.
Caught the pitch is just fractionally wide.
Halil dışarıda. Halil Dervişoğlu.
Good strike.
İyi de vurdu Halil. Kaleye baktığı gibi iyi bir şut çıkarttı. Top dışarıda. Devam ediyoruz. Donnarumma. Bir kafa. Okay. Zeki Çelik.
And only two minutes remaining here.
Çağlar. Çağlar'ın pası. Orada Hakan şık bir döndü Hakan. Hakan geliyor Hakan.
Looking confident with the ball at his feet.
Hakan baktı. Hakan topu da çekti.
It's a clever towards the near post.
Halil'e doğru direkten döndü.
And he struck the post.
Offside.
Well, that looked to be quite dangerous, but just a fraction off.
Daha öncesinde bir offside var ancak Halil'in şutu direkten döndü. Onu da unutmamak lazım.
Well, taking into account all the stoppages, three minutes to be added on.
Chiellini. Turnuva öncesinde umutluyduk.
Ciro Immobile.
doksan artı üç oynanırken bazı şeylerden bahsedelim. iki sıfır öndeyiz.
Offside, a tight one.
İtalya gibi büyük bir devi devirmek üzereyiz. Umut Meraş, Orkun, Orkun bakıyor, Orkun yerden Halil Dervişoğlu'na.
Now, can they create something?
Halil, Halil!
He had a bit of work to do in getting to that through ball, the goalkeeper.
Sıyrılamadı, Donnarumma aldı. Artık gözler hakemde ve
Florenzi.
O dedi gelecek mi?
Jorginho.
Jorginho uzun bir pas. Ve maç bitti.
And so the referee goes for full time, and it goes down as a victory for the visitors.
Kazanan Türkiye. Bizim çocuklar kazandı. Bizim çocuklar kazandı. Gruptaki ilk maçta üç puanı kazanıyoruz. Türkiye iki, İtalya sıfır. Güzel bir maç oldu arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Dile, dilerim ki gerçek hayatta da böyle bir sonuçla bitsin. Görüşmek üzere. Bay bay.